Kalbimin efendisi sultan. Size veda edecek cüreti bulamadım. Parga'ya gidiyorum. Ailemin izini bulmaya gidiyorum. Bulursam acımı onların yanında dindirmeye, cezamı orada çekmeye gidiyorum. Size söz verdiğim halde, çareyi cehennemin dibinden çekip çıkardığım halde yenildim sultan. Hünkârımın iradesi gerçeği ezdi geçti. Çaresizliğimiz de bu zaten. Ben sizin gözünüzden akan yaşı silemedim. Size cennetin bahçelerini açamadım. Bu sarayın her taşı üstüme yağdı. Ve ben aciz kulunuz bunun altında kaldım sultanım. Size tek bir şey için söz verebilirim. Son nefesime kadar sizi seveceğim. Hürmetle ellerinizden öperim.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, izninizle çok mühim bir şey söyleyeceğim.
Bekle.
Hünkârım, ben Pargalı Rum balıkçı Manolis'in oğlu İbrahim. Manisa'da Serdes Dağı'nda avda tanıdığınız Saruhanlı çiftliğinin kapı kulu İbrahim. Size bu mektubu beni layık gördüğünüz bütün rütbelerimden, mevkilerimden azade olarak yazıyorum efendim. Aileme yaptığım bu yolculuğa çıkarken onların beni emanet ettikleri devlet-i aliyenin bana verdiği yüce imkanları zarar görmeden sadakatle iade ediyorum. Hünkârım, bu menzilden dönmeyeceğim. Çünkü yüce sarayınızda bulunduğum her an benim için artık tarifi imkansız bir keder vesilesidir. Hatice Sultan'a duyduğum derin hürmet ve alaka beni çaresiz kılmıştır.
Onun yaşadığı hüzünlere çare olamamak, acısına uzaktan seyirci kalmak ölümden beter. Hünkârım, vazgeçtim kendimden, rütbemden. Bağışlayın. Hatice Sultanımın gözünün yaşına istikbalim feda olsun.
Hünkârım, kötü haber mi var?
İbrahim beni aldattın. Benim gözümün içine baka baka. Nasıl olur?